Son dönemde tekrar renkli makyaj yapmaya geri döndüm. mac Strobe Cream ve Bobbi Brown'un gözaltı makyaj bazını çok seviyorum. Bunlar benim için demirbaş. Özellikle Bobbi Brown'un bu gözaltı makyaj bazını indirimlerde hep yakalayıp alıyorum. Gözaltınız kırışık ve nemsizse bunu sürüyorsunuz, bekliyorsunuz, öyle kapatıcınızı uyguluyorsunuz. Kesinlikle fark yaratan ürünlerden. About Tone fondöten ve Sephora'nın kapatıcısını uyguladıktan sonra Huda'yı geçiyorum. Huda pudrayı. About Tone fondöten Olive Young'larda çok satanlardı arkadaşlar. Kullandığınızda nedenini anlıyorsunuz. Yani gün boyu kalıyor, cildiniz porselen gibi gösteriyor. Gerçekten şahane bir ürün diyebilirim. Bundan sonra Revolution'ın far paletini kullandım. Revolution'ın far paletlerini ben çok seviyorum. Fiyat performans olarak alabileceğiniz en iyi paletler. Bunu N Y X'le kombinledim. N Y X'in renkli paletiyle. Ve Y S L'in bordo kalemi ve bordo maskarasını kullandım ki bu makyajda bence yıldız onlar. Alternatiflerini de aşağı yazacağım. Ben yine glitter çok sevdiğim için Unleasha'yı geçiyorum. Yani Unleasha <laughs> en iyilerinden biri. Burberry'nin bej e, allığı vardı bende. Bunu sürmek istedim şöyle bir göstermek için ama üstüne yine dayanamadım. Clinique'in pembe <laughs> allığını da sürdüm. İkisi de bu arada gözenekleri blurlayan formülasyona sahipler. Burberry allık çok başarılıymış. iki yüz sekiz Emily'yi sürdüm dudağıma. Emily'nin dudak kalemlerini ruj gibi de sürebilirsiniz. Dasique tintimi sürüyorum. Sephora C vitaminli bu glow bitişli makyaj sabitleyicimi sürdükten sonra makyajım tamamlanıyor.